Aha.
Derdir miyim, der miyim?
Aha.
Ya baba.
Aha ben şunu deli deli koyuyor şimdi bak sana işte bak. Bak bak.
Ya
Ya niye?
Ben ay!
senin dizinde sen
Ben Halil Durgun'un resmini ben.
ya senin senin
Ya o
Ben Mahmut'un noktasını verdi ya.
dizinde ne var senin dizinde anlamadım.
Ben dizine bükülmüyor, bükülmüyor, bükülmüyor.
ya niye böyle şeyler yapayım baba ya?
Niye bükülmüyor?
Nereden duydun bunu?
Ben bunu ben ben hayata bağlayayım bu oğlum ben. Bir ay ha şöyle namaz kıldım ben.
Bir Mahmutlar bir bu.
Ben var ya bir ay ver bir ay ver ha şöyle namaz kıldım var ya.
Tamam da onu onu kavurup da vuracağım o zaman şeyle.
Yok.
He?
Yemedim ne kalmadı.
Ya bu bilmiyor. Ben onu daha yıllar önce de biliyorum sen. Onu kaynatacaksın.
He.
Güzelce haşlayacaksın.
He.
Ondan sonra nereye sızılıyor? Oraya muşambiyle beraber saracak.
Yani böyle şey olur mu canım?
Hava almayacak.
Tam şöyle vuruyor bunu.
Vallahi var ya.
Sanki Sinan Orada canını yağıyor. Ondan sonra belim ağrıyor. Beline saracaksın muşambalar hava almayacak.
Ben bunu var adam var ya adamın başı ağrıyor, başı ağrıyor böyle böyle. Telli içeri koydu şöyle kafasına girdi var ya. Biraz sonra adam koşarak gitti. <laughs>
<laughs> İşte o. O da senin ağırlan.
Ha bak işte.
Ne ne?